Balık severler bu habere dikkat. Malum sezonu geldi. Taze taze balıklar tezgahlarda bolca bulunuyor. Ama iş sadece balığı almakla bitmiyor biliyorsunuz. Türüne göre nasıl pişireceğimiz de büyük önem taşıyor. Biz de gittik araştırdık. Hangi balık nasıl pişirilirse daha lezzetli oluyoru. Buyurun bakalım.
Lokum lokum. Şu anda mevsim balığı olarak palamut gidiyor en çok. Bunların yanında hamsi, istavrit, mezgit, barbun, çupra, levrek hepsi gidiyor şu an.
Sezon açıldı, balık mevsimi başladı. Denizden taze taze çıkan balıklar da sofralarda yerini almaya başladı. Siz en çok hangisini seviyorsunuz?
Biz barbun seviyoruz. Çinkodan dolayı barbunla mezgiti seviyoruz.
Hamsisi, çuprası, palamutu hepsi ayrı güzel ama hepsinin pişirme yöntemleri farklı.
Büyük balıklardan palamut, sarı kanat, çupra, levrek fırın ve mangalda yağlı olduğu için daha lezzetli olur. Küçük balıklar genel olarak tavada lezzetli olur, az yağda. Böyle balık taze oldu mu bir de aşkıyla yaptım mı çok başka güzel olur balıklar.
Bu balık şimdi barbunya balığı. Kasım ayında mevsimi, Kasım, Aralık, Ocak ayında. İskenderun, Adana Karataş, Mersin Akdeniz bölgesinden çıkıyor. Şimdi en lezzetli zamanı. Bu balık kızartma balığı. Una batırıp çıtır çıtır tavada ya az yağda güzel lezzetli oluyor. Yani mevsimin Kasım ayının en lezzetli balıklarından bir tanesi.
Her balığın lezzetini ortaya çıkartan farklı farklı pişirme yöntemleri var. Kimisi yağ atıyor, çıtır çıtır kızartıyor, kimisi de ızgaraya atıyor, pişmesini sağlıyor. Peki dönemin en çok tercih edilen balığı olan palamutu lokum gibi pişirme tarifi nasıl olmalı?
Balığı sulu bırakmalıyız. Balığın suyu gitmemeli, yani özü gitmemeli yanıp da. Yanık tadı olup da tadı kaçmamalı balığın. Palamudumuz dilimledik güzelce ne. Izgaraya atacağız bunu şu anda. Hafiften yağlıyoruz ızgara yapışmaması için. Ondan sonra tuzu atıyoruz hafiften. Mangalımıza diziyoruz ondan sonra.
Unlamaya gerek var mı peki?
Mangalda yaparken unlamaya gerek olmuyor. Yağda sadece telimize yapışmasın diye hafiften yağlayıp mangalımıza atacağız bunu.
Palamut gibi yağlı balıklar tavada daha da yağlanıyor. Bu yüzden ızgara tercih ediliyor.
Tavada biraz yağlar falan olduğu için müşterinin daha çok tercihi ızgara, sağlıklı ve daha faydalıdır. Omega 3 yağı üstüne kaybolmuyor ızgarada.